Herkese selamun aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. 28 Nisan 2025 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarındaki küçükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. Değerli takipçilerimiz, YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan beni destekleyen, özellikle YouTube kanalımın katıl aboneliğine üye olarak beni destekleyen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sizlerin destekleri neticesinde değerli takipçilerim bizler bu videolara devam ediyoruz. Katıl aboneliğimize de destek bekliyoruz. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Ayrı ayrı selam gönderiyorum katıl abonelerime, katıl üyelerime. Kuzu kesim fiyatları 520 bin liraya, 520 liraya kadar, bin lira demeyelim, 520 liraya kadar çıkıyor. Canlı satış fiyatları da 270 lira istiyorlar. Tabii ki küçük bir pazarlıkları da oluyor. Buradaki damızlık koçlara 50'şer bin lira, 60 bin lira diyorlar. Bunu da buradan belirteyim. 70 kilo gelecek seyislere de 20'şer bin lira diyorlar. Değerli takipçilerimiz, hava güzel, serin bir hava var. Pazarımız Çorum'da. Canlı hayvan pazarı sadece pazartesi günleri kuruluyor. Bildiğiniz gibi ben Çorum'u ve Sungurlu'yu çekiyorum. Genelde kendim Sungurluluyum. Sungurlu'da da perşembe günü kuruluyor hayvan pazarı. Sungurlu'ya küçükbaş gelmiyor diyebilirim. Bayram yaklaştıkça küçükbaş gelecektir. Ama şu an için Sungurlu'da küçükbaş bölümü çekemiyoruz. Çorum'da da 2 bölüm küçükbaş çekiyorum. 4 bölümde büyükbaş çekiyorum. Çektiğim bölümleri de günlük birer bölüm yayınlıyorum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum değerli takipçilerimiz. Hayırlı işler Murat abi.
Vallahi konuşabilsem bak kız geldi dolu kapıdan.
Davarın yanında yoksun.
Gözlerimden yaş döktü efendi.
Hayırlı işler abi. Allah sağlık versin.
Sağ ol kardeş canım. Dur bak.
Nerede? Satılmış abi nerede? Aradın mı? Geliyor mu? Evet. Burada güzel davarlar var. Çektik ama satılmış tanın. Tan oğulları hayvancılığın davarları burası. Davarların başında babası var.
Allah gözlerimden bir kriz şey geldi miydi? Gözlerimden yaşı döküyor ya.
Geçmiş olsun abi, geçmiş olsun.
Çok sağ ol abi.
Evet, burayı
Ameliyat olalı bu çıktı neyse.
olur abi, geçmiş olsun.
Burayı satılmış abi, gelince tekrar bakacağız fiyatları almaya.
Bak. Ya ben karışmıyorum bu işe.
Fiyatları biliyor musun sen?
Dedim ya.
Sen karışmıyorsun he.
Ben divanı sürüyorum da affedersin hani köylüyük de bokuna karışmıyorum.
He.
Divanın öküze boyuna nodulu kalkıyorum şöyle.
Evet, evet.
Evvelden öyleydi.
Bura senin, bura senin, başka? Yok, tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Yeter bu kadar.
Evet. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Davalar kimin acaba?
Aleykümselam. Benim var, arkadaşım var. Koyun benim abi.
Hayırlı işler abim, kolay gelsin. Fiyatlar alalım, işiniz rast gelsin.
Abi kuzular var bizim.
Kuzular erkek mi dişi mi abi?
Dişili erkekli abi.
Dişili erkekli karışık.
Evet. Evet abi.
Fiyatları ne diyoruz?
Fiyatlarına 10'ar buçuk diyoruz abi.
10'ar buçuk diyoruz.
Evet abi.
Ortalama canlı kiloları ne geliyor abi?
Abi ortalama 13'te var, 15'te var, 17'de var abi.
Canlı kilo.
Evet. Fazla da var yani.
He. 10'ar buçuk diyoruz dedik.
Evet abi.
Bir de pazarlığı var bunun.
Evet abi.
Anladım. Şeyler, seyisler kimin?
Seyisler arkadaşım abi.
Seyisler arkadaşım. Devam var mı kuzunun?
Var abi.
Bugün satış yapmadık ama.
Evet abi. Bir tane satış abi.
Ha, kaça sattık?
10 lira abi.
10 liraya satış yaptık diyoruz. Hayırlısı olsun. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Teşekkür ediyorum. Bunlar sizin değil değil mi?
Yok.
Diğer arkadaşın mı?
Bak ben de bakıyorum.
Ne diyorlar? Sordun mu fiyat?
15'er diyor şu siyahlara.
Siyahlara 15'er diyor. Erkek herhalde siyahlar.
Erkek. He, kurbanlık.
Erkek 15'er diyor. Koyunlara?
Koyunlara şunları satmış ama kaç sattı bilmiyorum yani.
He, 15'er diyor. Teşekkür ederim. Kardeşim koç senin mi?
Yok abi.
Ne diyorlar? Fiyatını biliyor musun?
Koçu 25'e satmış abi.
25'e koç satılmış değerli takipçiler.
Şu davarı yanaştı da bakalım ya bir zahmet ya.
Ne abi?
Şu davarı diyor.
Eşi mi?
Ha.
Ne? Öyle mıh gibi valla.
Nasıl seyis abi?
Etli.
Etli. Ne diyorlar ona?
15 mi demiş bir şey bilmiyorum.
15 diyor. Pazarlığı da var.
Var.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Merhabalar abi.
Sağ olasın.
Eyvallah. Bura kimin acaba ya? Kardeşim bura kimin? Bura senin mi? Evet. Bakalım. Burada bir at var. At kiminmiş?
Selamünaleyküm. At kimin acaba? At kimin?
Senin olsun abi. Benim.
Benim, senin olsun dersen olmaz. Fiyat ne diyoruz?
Ne derseler o.
Sen kaç istiyorsun?
25 istiyor.
25 istiyoruz.
Evet.
Davara mala muayyer.
Serbest.
Evet değerli takipçilerimiz, at soran değerli takipçilerimiz. Davar padoklarının içerisine at gelmiş bir tane. 25 diyorlar erkek. 25 diyorlar. Bunu da buradan paylaşıyoruz. Kolay gelsin.
Benim hesabımda da ne yapıyor? 16 şarta 102 lira.
16'yı alıp da bu adam kaça satacak la? Bu paraya dönecek
102 lira yapıyor. 102 lira çeliyorum senin için 100 lira.
Tamam abi,
Olursa olur, olmazsa daha da aşağı olmaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler. Davarlar kimin?
Valla arkadaşım bizim ha.
Sen Ekrem gel Ekrem bir dur. Dinle ben.
Neye pazarlık yapıyorlar peki?
O ister konuşsun, konuşsun, ister konuşmasın. 87 lira.
Burada bir karşıda koyun ha ortada.
Bitti.
Ortada.
Bitti bırak.
Hayır no no.
Bitti Ekrem.
Hayır hayır.
Kırmayın Rafet abi.
Ekrem.
Rafet abi işte daha şey edip tek bu adam La bu her zaman malınızı
İş yapıyor adam.
Şu adamları kırarsan şöyle
alıyor. Kimin vallahi bırak.
Reşat altını,
Var ya her zaman insan insana lazım olur.
Hayır hayır.
La bırak adamı.
Ben o kadar insanı kırmıyorum da sen.
Vallahi billahi bırak şunu ya.
Ya kırma işte.
Bunlar senin mi abi?
Ekrem.
Getirin şunu.
Rafet abi onlar senin mi?
Oğlanın ismini unutuyorum.
Fiyatları nasıl?
Selim getirin şu tarafa.
11'er diyorum.
11'er diyoruz. Ortalama canlı kiloları ne geliyor abi?
Şu adamları kıracağım, ben de o maldan
Ortalama canlı 40 kilo geliyor ve 11'er bin lira diyoruz. Satış yaptık mı, işler nasıl?
Yapmadık.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam dedik.
Ekrem.
Abi kaç tane koyunu vermiyor ya?
Ekrem bir daha.
Ya niye yerim ben? Hiç yok.
Av kırdı o zaman. Bir daha buraya.
14.500'e gelir ya. 6.
O adam da bizi.
Yok abi şimdi. Allah senin adırsın. Ha şunlardan karıştırayım diyerekten. Yoksa o davar o fiyatı etmez ya.
Hayırlı işler Ergül abi.
Sağ ol kardeşim.
İşin rast gelsin abi. Bunlar senin mi?
Ha, benim kardeşim.
Fiyat ne diyoruz abi?
Fiyat demiyor, aldık abi. 12.500 liraya aldık.
Kuzulu koyunları 12.500 liraya aldık.
Kuzulu koyuna koçları he.
Evet, kuzulu koyunları 12.500 liraya almışlar değerli takipçilerimiz.
Alttan geçiyor soruyor.
Bu yan taraf senin değil.
Yok.
Teşekkür ederim abi, kolay gelsin. Pazarlığınız şu ortadakilere miydi?
He, şu
Ne diyorlar onlara?
Onlara 90 kaymaya götür diyor da ben de 80 87 arkadaşımla hayırlaştık. Geri caydı.
Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin abi.
O adamlar bir dilim ekmek yiyince her zaman elinin yanına gelsin de.
La şu cemaat niye şey diyor?
Şunlar kimin?
Benim
Ne istiyoruz bunlara?
12'şer kayma.
Erkek mi dişi mi?
Karışık.
Karışık. Canlı kaç kilo geliyor?
Vallahi canlı bilmiyorum, yine gelir 22-23 kilo. He, canlı mı?
Canlı.
Canlı yine gelir 45-50 kilo arası.
45-50 kilo arası gelir. 12'şer bin lira mı diyoruz?
He.
O davarın içine niye davar sokturuyorsun?
Evet. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ya diyor niye sokuyor de arkadaş. Abi niye daha içine daha sokuyor? Bak ben onu ya. Hadi hadi.
Aleykümselam. Aldık mı Harun Bey onu?
Şuraya.
Kaç aldık? 8 bin lira. Erkek mi dişi mi? Dişi geçi 8 bin liraya almış.
İdare ederiz, yer var. Kuzu var içinde. Ha yer olmasa.
Evet abim, kuzulu koyunlara ne diyoruz?
Kuzulu koyunlara 16 şar kayma abi.
16'şer kayımı diyoruz. Demin pazarlığınız olmadı herhalde.
Olmadı yani.
16'şer kayma istiyoruz dedik. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Bu yan taraf senin değil değil mi?
Nereye oturuyorsun? Doğru. Şeyi ayak çıkma şansımız var mı?
Hiç yok.
Aha şu
Çıkmıyor.
20 tane versen.
Üzümün de çöpü var amına.
20 tane versen.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, merhabalar.
Merhaba.
Çekim yapıyoruz, küfürlü konuşmayalım.
Yok yok, küfür yok. Bizde küfür yok.
İşiniz rast gelsin, eyvallah abi. Pazarlık var mı?
Var da anlaşamıyor.
Oylaşamıyor. Çok az veriyorlar.
İnşallah pazarlığınızı çekelim.
Anlaşamıyor.
Ne istiyoruz abi?
Bu 13 diyor. Biz 11 veriyor.
14 diyor.
Arada var 2 milyar.
Aslında bitmiş pazarlık.
Yok abi, yok öyle bir şey.
Nasıl bitireceğim?
Abi biraz o çıkacak, biraz sen düşeceksin diyenin hesabı. Alıcı düşecek, satıcı çıkacak. Bir şekilde olacak. Evet, 13'er lira diyorlarmış bunlara. Alıcılar da 11'er bin lira veriyor. Hepsi dişi herhalde.
Aslında
13 bin lira diyorlarmış.
Biz de 11 veriyor, vermiyor dayı.
Dişi mi erkek mi bunlar abi?
Karışık dayı.
Karışık. 11 veriyoruz, vermiyor diyor.
20 kilo gelir mi?
Kargas. Gelen olur, gelmeyen olur. 20 kilo gelmeyen olur, gelen de olur da. 13'er bin lira diyorlarmış değerli takipçilerimiz.
Üzümü de çöpü. Üzüm çöpünü yiyor mu? Yemiyor.
Malım 380 lira.
380 mi? Almayan önünde hesabı yanlış yaptın mı?
280. Özür dilerim.
Yok adam YouTube çekiyor.
İyi ki söylemedin ya. Ana.
Kaç taneydi? Ne yaptınız?
Ya 280 diyeceğim ama.
Adam telefonu niye çekiyor?
280 diyeceğim ama 380 demişim.
Kaç tane var burada?
Şaşırt.
26.
26 tane.
<laughs> Bu da diyor ki lafını yiyeyim, ben şaşırttım.
Bu iş pazarlık olacak gibi sizin aranızda da.
Hacı.
Bunun aklı 300 milyar.
Bak hele. 12 şere yapsak burayı.
Ne 300'ü?
Ya 312 diyormuş ya 12'den.
300'e Yok abi. 12 şere o fiyat
Senin aklın 300.
Hacı 12 şere
olmaz. Olmaz.
13'e dedi, 338
12 şere.
Sen onu bırak 300 12 şereden 330.
dedi bu. Sen 12 dedin, 312 tutuyor, bu da 13 dedi, 338 tutuyor.
Yok yok 12 şere diyor. Ne tutarsa.
Yok abi o fiyata veremem.
Ne tutarsam
Çok yok verme kızmam dayım sana.
12 lira hesapsız geliyor.
Ortalama bundan canlı kaçar kilo geliyor?
Lan
50, 55.
Ne tutuyorsa o.
lezzet.
50-55 dişi erkek karışık.
Hacı ne tutuyorsa o.
13 bin lira diyorsunuz. 12 bin liraya.
14 bin lira diyor biz kaç
He,
Abi.
14.
14 bin lira diyorsunuz. 13'e düştünüz.
13'e düşemedik daha.
Yok lan yok ne tutuyorsa o.
Ya
Bunlar
Düşemedim.
istersen 200'e yap kim veriyor lan?
düşürmeye çalışıyor da düşmedi.
Hacı.
He.
Bak adam çekiyor.
Hacı 12 lira ya.
Yok abi veremem.
Ne tutuyorsa
Evet değerli takipçilerimiz 50'şer kilo geliyor canlı diyorlar.
Satılan kuzuyu görüyorum canını yerim.
13 bin lira diyorlar son oluru. Alıcı da 12 bin lira verelim diyor.
Yok abi. Yok yok o fiyat.
Hayırlaş lan.
Pazarlıkları biraz uzak gibi.
Veremem kerim yok.
La hayırlaş ya.
Benim malım temiz sen bırak.
La hayırlaş ya.
Eke kuzu kilo diyecek kuzu.
La hayırlaşsana.
Yok abi yok yok. 338 lira şurada.
312
Evet.
13'ten aşağı vermiyor dayı desene
zaten bir şey yok.
Yok abi o fiyata veremem.
ya. Bu da 12'ye yapıyor. Ben de 11 verdiydim.
312 lira işte.
Arada 1 milyar kaldı ya.
Arada bir milyar kaldı.
Onlar devam.
Ya bakın.
Evet söyle.
Oğlanda hayır vardır şimdi.
Bak hele 320 lira lan.
La yok canım var.
Yok 320 lira verin alın.
Ver az abi
Kaça gel?
Aynen.
Ben bilmiyorum
az abi.
La ver alın.
hacı.
Aynen öyle bak. Aynen öyle. Arkadaşın dediği gibi.
12,5'a gelir lan.
12.300'e gelir.
La ne 12 buçuğa geliyor? 12'nin ağzına geliyor.
12 buçuğa gelmez. 12 buçuğa gelmez. Arkadaş.
La o abi bu 5 kişi bu
Orhan
Alacaksan tut alacaksan.
5 kişi bu tek başına karar veremez. Onun ekibi karşıda.
He.
Onu da çek bak, ekibi de çek, ekip karşıda bak.
Ya.
Ekip karşıda.
Orhan orada.
Orhan'a.
Bunlar mal
Ya bu
Bak gördün Orhan ha diye gördün mü?
alamaz.
20-20 takıyor bana ya.
Bunlar tek başına mal alamaz.
320 olursa 12.300'e mi geliyor?
Gel buradan kaçak. Ortalama fiyata geliyor.
Gel. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Beni de aklıma şey etti. Aklıma kapılacak.
Evet. Üst üste 12.300 lirada verdiler. Canlı da 50'şer kilo geliyor dediler. Ama olmadı tabii ki. Çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Davarlar kimin?
Benim.
Fiyat ne istiyoruz? Hepsi kuzulu mu bunların?
Fiyattı. Yok kuzu değil. Bunlar kuzusuz.
Kuzusuz.
Yani öbürü kuzusu da bunların ikisi kuzular.
Teşekkür.
Öbürü kuzusuz.
İkisinde kuzu var, birinde kuzu yok.
He, tabii tabii.
Fiyat ne istiyoruz kuzulara?
Fiyat 12,5 istiyor.
Kuzulara 12,5 istiyoruz.
Evet, evet.
Diğeri erkek.
9 geldi.
9 kağıt. Bu taraf senin.
Bu taraf benim de buraya 13 lira istiyorlar.
13 lira istiyorlar.
13,5, 13. Kemal ne yapalım?
Erkek mi bunlar?
Erkek bunlar dişi erkek karışık.
Dişili erkekli 13.000 lira istiyorlar bunlara da. O diğer taraf kimin abi?
Diğer tarafta bizim köylerin ya. Onlar da aynı para istiyorlar.
Onlar o
Artık 11'er mi istiyor, 12'şer mi istiyor bilmiyorum yani ben.
he.
Şurada değil.
Buraya dedik
He, buraya 13'er istiyorlar.
13'er istiyoruz. Canlı ne gelir bunlar abi yaklaşık?
Bilmiyorum ki vallahi.
13'er istiyorlar. Tabii ki pazarlığı var değerli takipçilerimiz.
Tabii canım dart manca bir şey diyemem.
Bunlar kimin kiler?
Bunlar şeyin ya Doğan geliyor.
Doğan gelir mi?
Bu tarafa da
Bu tarafta bizim köyler de bilmiyorum vallahi. Artık ne ister bilmiyorum. Kendi sahibi
bilmiyoruz. Şu yan taraflar, şuralar.
onları hiç görmedim.
Sahibi yok onların. Kim bilir?
Ha, sahibi yok yani.
Onların sahipleri yok. Teşekkür ediyorum abiler.
Yok. Hadi bir şey değil.
İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Eyvallah, sağ olun. Evet, burada her zaman pazarda olmayan sarıbaş, altınbaş dediklerinden var. Tabii ki sahipleri başlarında yok. Burada da keçiler, çebişler var. Bunların da sahipleri başlarında yok. Sahiplerini bulabilirsek
Onu ala kuzu için al.
fiyatları alacağız. Selamünaleyküm. Sizin mi bunlar?
Evet.
Hayırlı işler, pazar olsun. Hepsi erkek mi bunların abi?
Erkek.
Fiyatlarına ne diyoruz?
13'er kayma diyor.
13'er bin lira istiyorlar. Erkek. Ortalama canlı kiloları ne gelir bunların?
Bir el olmuyor.
13 bin lira istiyorlar. Satış yapmadık ama değil mi?
Yok.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hava biraz sertleşmeye başladı değerli takipçilerimiz. Hava sertleşti. O yan taraftakiler falan senin değil değil mi abi?
Yok, sadece bunlar.
Burada kaç tane var?
35 tane.
35 tane 13'er bin lira diyorlar. Davarlarda erkek de var. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler. Hava soğudu. Oo.
Satıldı mı bunlar? Yok, satılıyor. Seçiliyor. Fiyat ne diyorlar seçtiklerine?
11.
11 bin lira diyorlar onlara. Kiloya göre mi seçiyorlar, erkek dişi mi seçiyorlar?
Fark etmez ya. Kiloya göre.
Evet. Seçilenler 11'er bin liraya alınıyormuş değerli takipçilerimiz. 11'er bin liraya alınıyormuş. Bakalım.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, abi çemiş verdik ha. Siftah yaptık. Siftah yaptık.
İyi maşallah. Hangisini verdik?
Aa şu siyahı verdik abi. Nereye gitti? Lan nereye girdi lan bu da? Boşların içinden geçmiyor ki.
Koçların içine.
Şuradan hortladı ya. Aa şunu abi şunu.
Evet, bunu kaça verdik satılmış abi?
9.5'a Dursun abi yaptı abi.
9,5'a Dursun abiye verdik.
He, sift.
İyi maşallah. Hayırlı olsun.
Yine hayırlısı da şuna siftah ha. Güle güle hayrını gör abi.
Var hayır gör, var hayır gör.
Hayrını görün inşallah.
Siftah bereketi Allah'tan inşallah abi.
Evet inşallah. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sen nasılsın abi?
Çok şükür hamdolsun. Seni göremedik.
Abi.
Ondan sonra geri geldim çekimleri.
Bayağı koçlar var, kısır geçiler var abi işte.
Fiyatlar nasıl? Koçların fiyatları nasıl?
Vallahi abi şunlara 19-20 arasında değişiyor. Büyüklere 30'ar diyorum büyük koç.
Büyüklere 30'ar diyoruz. Büyükler 100 kiloya yakın geliyor mu?
Yüzün üstünde de var abi, şunlar var.
100'ün üzerinde geleni var. 30 bin lira diyorlar. Tabii ki pazarlığı var. Küçük.
Bunlar da abi ayrı. Hangisi? Onun anası var abi. İkiz koyun. Koyunları mı alacaksın? Anası yok. Yok. He? İkisini mi? He. İkisini 14 al bunların ya. He. Anasını alırsan 23 lira sana. 22 lira. He, ikiz kuzular anasını.
İkiz kuzulu.
He. İkisi de onun abi.
23 lira diyor. İkiz kuzulu öyle mi?
22'ye vereceğim.
22'ye vereceğiz. Kuzuları ayrı olursa
He. Kuzular ayrılırsa 6'şer buçuğa vereceğim.
14.
6, 13'e ne vereceğim abi.
Evet şu koçlar.
Boşlar abi şuna ona 25 diyor. Şu büyükleri şunlar bunlar cinsi farklı. İvesi var, karabaş, mernos kırığı var abi şu.
Evet onlar.
Karayaka diyor ondan.
Evet Merinos kırığı dedik. Ondan sonra Karabaş ivesi dedik.
Onlar.
Onlara 25'er diyoruz.
İvesi var hep ayrı. Şunlara abi 20 büyüklere 25'e. Şunlara da 19'ar diyoruz abi.
Büyüklere 25'er. Bunlara 19'ar bu tarafa abi.
O da benim abi. Kısır geçilere 17'şer buçuk diyorum.
Kısır geçilere 17'şer buçuk diyoruz.
Küçük kısımlarda 12'şer buçuk diyorum ayrı.
Küçük olanlara da 12'şer buçuk diyoruz.
Teke sarılmadı kısır hepsi.
Hepsi kısır.
Hı, kurban oluyor.
Tanoğulları hayvancılıktan
Kancı 0533 813 30 22.
533 813 30 22 telefon numarasını aldık.
Tanoğullar hayvancılık.
Her türlü küçükbaş.
Kabak, kurban, etlik hepsi bulunuyor abi.
Evet, her türlü küçükbaş kesip parçalama bizden diyorlar.
Kesip parçalama bizden, ücretsiz. Aha. Siftah abimden yaptık. Bereket Allah'tan inşallah abi.
Evet inşallah inşallah.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Değerli takipçilerimiz, büyük koçlara 100 kilonun üzerinde gelecek koçlar var. 30 bin lira diyorlar. Pazarlığı var. Küçük koçlara da 20 bin lira 25 bin lira arasında fiyat söylüyorlar. Şöyle baktığımız zaman koçlar da güzel.
Çeken araç sahipleri lütfen aracınızı bulunduğu yerden çekiniz. Aksi takdirde para cezası uygulanacaktır. 33 APR 33 APR 200 33 APR 472 33 APR
İkiz kuzulu koyuna 23 bin lira diyorlar.
Kırmızıdan kırar, kırmızı kırar. Şuraya bak. Kırmızı kırar ha. Göğe asma şeyi koltası var ya.
Bu çeviş de 9500 liraya satıldı.
Buyur abi.
Evet efendim, 9500 liraya satıldı.
Alan 1 yaşında çeviş, alan
Bir yaşında cebiş.
Bir yaşında cebiş.
satan hayrını görsün.
Çok sağ olun.
Eyvallah abim, siz de sağ olun.
Hangi televizyonda izleyeceğiz?
YouTube'da yayınlıyoruz abi.
Hı?
YouTube'da Çorum Hayvan Pazarı derseniz benim videolarım çıkar.
Çorum Hayvan Pazarı Murat abinin şeyi var.
YouTube bizim geçen çayda var mı onun şeyi?
YouTube vardır vardır. Gençlerin hepsinde vardır. YouTube kanalında Çorum Hayvan Pazarı derseniz.
Saat kaçta izleyeceğiz efendi?
Bunu bugün ya da çarşamba günü izleriz. Şimdi buradan gittikten sonra işte akşama yayınlanmış olur.
Saat kaç gibi çarşamba günü?
Murat abinin şeyi de var. Girersen Murat Gülgür değil mi?
Murat Gürgil.
Gülgür he.
Murat Gürgil Çorum Hayvan Pazarı dersen direkt benim videolarım çıkar.
Çorum Hayvan Pazarı çıkıyor. Hep çekim yapıyor.
Ben bugün çektiğimi bir dahaki pazara kadar yayınlıyorum ama küçükbaşı belki perşembeye belki çarşambaya yayınlarım.
Tamam.
Oh hadi güle güle yiyin abi. Hadi.
Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun. Hadi güle güle.
Evet, satılmış abi. İşler nasıl?
Buyur abi.
Kesim fiyatları nasıl?
Sağ ol abi.
Satışlar nasıl?
Vallahi abi piyasa biraz durgun. Kurban şeyi pek fazla yok bu sene, bilmiyorum.
Piyasa durgun.
Piyasa işte gördüğün gibi mal sahibi.
He.
Büyükbaş nasıl bilmiyorum. Küçükbaşın böyle biraz durgun işte. Koç getirdik işte. Dışarıdan adam gelirse diye. Adanalılar geliyor da bu aylarda ya bu sene yok.
Ya Murat ağam, bu hava soğuk soğuk.
Şu anda gelmiyor. Bugün hava gerçekten soğuk, evet.
Ya biz üşüyor ya soğuk kalbimiz.
Sağ olasın. Oo kardeşim,
Hangisini?
Ne yapıyorsun abi?
22'ye vereceğim.
sucular kralı.
22'ye mi daha?
Bedirhan kardeşim, ne var ne yok.
Ne yapayım abi ya?
22'ye. Kuzusu var abi.
Dedim ki unutulmayayım, dolanayım.
Allah razı olsun, iyi yapmışsın. Nasıl işler nasıl?
İyi ya vallahi şükür.
Ne ya abi?
Küçükbaş işine devam ediyorsunuz.
Devam abi.
Kurbanlık var.
Aynen. Kurbanlık var.
Su işine devam ediyoruz.
Aynen.
Yap bir reklamını suyun.
Merhaba Tosun'um.
Aynen abi. Merhaba abi.
Nasılsınız?
İyi abi sen.
Allah'a şükür, hamdolsun.
Gebişi mi?
Abi bak abi.
Gebişi mi?
Her tarafta oynuyor.
Allah kolaylık versin.
Gebiş de 8'e birini verdim şimdi.
Suyun reklamını yapabilirsin.
Cansu abi, Bedirhan Güney. 552 216 98 17 evli teslim var.
Evet, Çorum'dayız. Hizmet veriyoruz.
Aynen.
Hizmette kalitede şey yok.
Sınır yok abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. İşin rast gelsin.
Biraz oğlağı veriyor adam 4 lira dayı.
Satılmış abi, işin rast gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Var mı bir isteğin? Buyur abi.
Canınızın sağlığı. Teşekkür ederim.
23 lira, 23.
Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü de burada sonlandırıyoruz.
Pazarımız gördüğümüz gibi normal olarak canlı 270 lira istiyorlar küçük başlarda. Ortalama 9 liradan başlıyor kuzular. 11'e 12'ye kadar çıkıyor. Satış pek fazla göremedik işin aslı. Hayırlı işler abim. Aleykümselam.
Kuzulara ne verdiler yukarı pisillere şunlara.
Hangilere?
Şu yanda çekiyordun ya daha şurada.
Onlara 12.300 verdiler ama 13'ten aşağı vermediler alıcılar, satıcılar. Evet değerli takipçilerimiz, elimizden geldiği kadar sizler için çekimlerimize devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Buradan tekrar tekrar söylüyorum, beni özellikle katıl üyeliği olarak takip eden katıl abonelerime ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Desteklere ihtiyacımız var. Destekleriniz için şimdiden sağ olun, var olun. Bütün takipçilerime, Ertuğrul Arıcı'ya, Gökhan Tağlı'ya, Berk Özdoğan'a ayrı ayrı canı gönülden katıl abonelerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Yusuf kardeşime teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin inşallah arkadaşlar. Buradaki koçlara da 50 bin lira 60 bin lira arasında diyorlardı. Bunu da tekrar belirtiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.